Göçmenler ya da Yunan vatandaşları, Yunanistan'da yaşayanlar için en önemli ortak sorun ekonomik krizle daha da derinleşen barınma sorunu, yani evsizler. Evsizlere Destek Derneği Klimaka son düzenlediği etkinlikle Yunan halkını evsizlerle empati kurmaya çağırdı. Evsizlere destek veren Yunanlar hükümetin seslerini duyması için bir geceyi de sokakta geçirdi.
Dünyanın dört bir yanında gökyüzünün çatı bilen evsizlerin Yunanistan'daki sayısı her geçen gün artıyor. Çoğu göçmen ama içlerinde Yunanlar da var. Klimaka adlı Evsizlere Destek Derneği'nin düzenlediği etkinlik geçen cuma günü Yunanistan'daki tüm evsizleri bir araya getirdi.
Bugün evsizlere desteğimizi göstermek için buradayız. Sembolik önemi var. Toplumun hassasiyetini artırmak için önemli. Evsizlerin sayıları her geçen gün artıyor. Sorun gitgide büyüyor. Bizim etkinliğimiz yemek dağıtmak gibi geçici çözümler sunuyor. Ancak egoizmden kurtulup yanı başımızda neler olduğuna bakmak için de bir fırsat.
Evsizlerle sokakta geçirilecek gecenin öncesinde ise evsizlere moral için gönüllü gruplar konser verdi. Evsizleri anlatan fotoğraf sergisinde ise hem bu farklı yaşamın pencereleri Atinalılara açıldı hem de evsizler yaşadıkları hayatı başkalarının gözünden görme fırsatı buldu. Gecede evsizlere yemek de ikram edildi. Kaynayan kazandan çıkan bir kap sıcak yemek bir geceliğine de olsa yürekleri ısıttı. Gönüllüler gece boyunca evsizlere yiyecek ve içecek ikram etti. Leon da 17 aydır evsiz, İstanbul Cihangirli, Yunanistan'a 1970'te gelmiş. Ekonomik krizin ardından şimdi o da evsiz.
Σας πω για σήμερα. Σήμερα κάναμε
Bugün evsizler olarak toplandık ve meclise gittik. Taleplerimizi ilettik. Evsizlerin bir araya gelip harekete geçmesi zordu. Ama bunu yaptık. Umarım taleplerimiz karşılık bulur. Bulmazsa da biz mücadelemize devam etmeye kararlıyız. Yunanistan'daki evsizleri ikiye ayırmamız lazım. Geleneksel evsizler ve yeni evsizler. Gelenekseller sokakta yaşamayı seçenler. Bunların çoğu kez bir hastalıkları veya bağımlılıkları oluyor. Yeni evsizler ise sokakta yaşamaya mecbur kalanlar. İşler iyi gitmediğinde evsiz kalanlar. Gelirin gün be gün azalıyorsa bir gün kira ve faturaları ödeyemeyecek duruma geliyorsun ve kendini sokakta buluyorsun. Yunanistan bu kadar kısa zamanda bu kadar evsize hazır değildi.
Οι παραδοσιακοί άστεγοι είναι αυτοί.
Evsizlerin büyük bir kısmını oluşturan göçmenler de Yunan yardımseverlerin kendilerine sağladığı bu bir gecelik eğlencede biraz olsun neşe buldu.
Ancak sadece Yunanistan'da değil, Avrupa'nın genelinde göçmenlere karşı sert politikalar artmaya devam ediyor. Göçmen karşıtı son çıkış İngiltere Başbakanı David Cameron'dan geldi. Cameron, devletin sunduğu sosyal imkanların sömürüldüğünü söyleyince de tepkileri üzerine çekti. Göçmen düşmanlığının tırmandığı bir diğer ülke ise Fransa. Fransa Ulusal İnsan Hakları Danışma Komisyonu'nun yayınladığı raporda özellikle Müslümanlara yönelik saldırıların son 2 yılda %30 oranında arttığına dikkat çekildi.
Fransa'da Ulusal İnsan Hakları Danışma Komisyonu raporu ülkede ırkçı saldırıların arttığını açıkladı. Komisyonun ülkede hoşgörüsüzlüğün yerleştiğine dikkat çektiği raporunda 2012'de 1539 ırkçı saldırı olduğu kaydedildi. Paris hükümetine sunulan raporda Fransa'da özellikle Müslümanlara yönelik şiddet eylemlerindeki artışa da ayrı bir bölüm ayrıldı. Müslümanlara yönelik hoşgörüsüzlüğün endişe verici boyutlara ulaştığına ve son 2 yıl içinde %30 oranında arttığına dikkat çekildi. Komisyon sadece 2012 yılında resmi kayıtlara geçen Müslüman karşıtı 53 saldırı ve 148 ölüm tehdidi olduğunu kaydetti. Ulusal İnsan Hakları Danışma Komisyonu, Fransa'da son yıllarda Müslümanlara ait ibadet yerleri ve mezarlıkların sürekli olarak tehdit altında bulunduğunu belirtti. Ancak Fransa'daki ırkçılık sadece sokakta değil, siyasette de kendine geniş yer buluyor. Son olarak Fransa'da sağcı Ulusal Cephe Partisi göçmenlere yardım koşullarını ağırlaştırmak için kolları sıvadı. Avrupalı göçmenlere işsizlik, barınma ve sağlık alanlarındaki devlet yardımı uygulamalarını sıkılaştırma kararı alan İngiltere'yi örnek gösteren parti, yabancılar yerine kendi vatandaşlarımıza yardım edelim açıklamasını yaptı.
Evet, şimdi Paris'e uzanıyoruz. Telefon hattımızda TRT-Türk muhabirlerinden Arzu Morin var. Arzu, sen uzun yıllardır Fransa'da yaşıyorsun. Gittiğin günden bu yana neler değişti ülkede ırkçılık konusunda? Hem sokağa baktığın zaman hem de siyasete baktığın zaman.
Evet, bu kez gerçek bir değişiklik tabii söz konusu. Gözle görülebilir bir değişiklik var. Daha önce sağ hükümetler döneminde, Chirac döneminde de, Sarkozy döneminde de buna benzer olaylar daha az oluyordu. Sonra Sarkozy döneminde, yani krizin gelişmesiyle birlikte, krizin daha çok ortaya çıkmasıyla birlikte Avrupa'da yükselen bir yabancı düşmanlığı gerçeği oldu. 2013 yılında sadece 1539 civarında ırkçı saldırı gerçekleşti 2012 yılında geçtiğimiz yıl rakamları. Bu da bir önceki yıl oranla %23 artış anlamına geliyor. Daha çok da antisemitizm ve İslamofobi anlamında saldırılar ve olaylar meydana gelmeye başladı. Yani Hristiyan Avrupa toplumu giderek krizin de yarattığı koşullarla yabancıları daha az ister hale geldi. Son olarak Toulouse'da yaşanan bir Muhammed Merah olayı vardı hatırlanacağı gibi. Kendisi İslami kökenli bir genç, Fransız genç, Arap kökenli bir Fransız genç Yahudi okuluna saldırdı ve çok küçük çocukları öldürdü hatırlanacağı gibi. Bu da antisemitizm ve İslamofobinin ötesinde Müslüman toplum ile yükselen bir Yahudi düşmanlığını da gözler önüne serdi. Bu olayın ardından giderek saldırılar artmaya başladı. Camilerin önünde domuz başları bulunmaya başladı. İnsanlara saldırılar olmaya başladı. Politikacıların söylemine yansıdı bu. Giderek de ülkenin en aşırı sağ partisi Front National'in oyları çok yükseldi. Biliyorsunuz 2002'de bir ciddi şok yapmıştı Jean-Marie Le Pen. Daha sonra toplumun tepkisiyle gerilemişti. Şimdi çok ciddi bir yeniden yükselme var. Bunun en önemli nedeninin de kriz olduğu söyleniyor. Krize karşı Fransızlar artık kendi topraklarında yabancılara daha az tahammül eder hale gelmeye başladılar.
Evet.
Ve krize karşı önlemler yeterli değil. Bir taraftan da hükümetler yolsuzluklara bulaşıyor.
Evet.
Kriz hükümetleri de sarsıyor. Dolayısıyla artan bir yabancı düşmanlığı ve ırkçı saldırı eğilimi maalesef Avrupa'da genişliyor. Önümüzdeki seçimlerde de Front National'in çok ciddi bir çıkış yapması bekleniyor.
Evet. Arzu Morin'e teşekkür edelim. Bize Paris'ten aktardı. Fransa'da ırkçılık bugün hangi noktaya geldi? Bu sorunun cevabını vermiş oldu. Daha az tahammül ediliyor oluşu özellikle Müslümanlara elbette endişe verici. Özellikle Avrupa'da sıkılaştırılan göçmen politikaları nedeniyle Afrika'da baskı altında yaşayan yüz binlerce kişi kıtada sıkışmış durumda. Afrika dışına çıkamayanlar çareyi komşu ülkelere sığınmakta buluyor. Ancak oradaki koşullarda kendi ülkelerinden çok da farklı değil.
Avrupa, ırkçılığa varan göçmen yasalarına imza attı. Sınırlardan geri çevrilen zor durumdaki milyonlarca göçmen bulundukları coğrafyalarda zorlu koşullar altında yaşamaya mahkum oldu. Bu coğrafyaların başında ise Afrika geliyor. İç savaş, çatışma ve baskı altında yaşam savaşı veren Afrikalılar kıtadan dışarı çıkamıyor, bir ülkeden diğerine kaçıyor. Ancak sığındıkları komşuları da kendi ülkeleriyle aynı kaderi paylaşıyor. Bunun son örneği Mali oldu. Önce etnik gerilim, daha sonra Fransa'nın müdahalesiyle hayatları cehenneme dönen 70 bin mülteci komşuları Moritanya'ya sığındı. Sınır tanımayan doktorların yaptığı açıklamaya göre Moritanya'ya kaçanlar en basit ihtiyaçları olan gıda, barınma ve temiz suya bile erişemiyor.
Toute cette population qui arrive, elle a besoin d'aide, elle a besoin de soutien, elle a besoin d'encadrement.
Gelen herkesin öncelikle temiz havaya ihtiyacı oluyor. Biz burada aşı gibi sağlık ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz.
Et ces choses qui doivent être faites de manière synergique et beaucoup plus rapide.
Ancak uzun bir yolculuktan sonra buraya ulaşanların büyük bir kısmı aç, susuz ve bitkin oluyor.
Kıtanın bir diğer gerilim yaşayan ülkesi de Orta Afrika Cumhuriyeti. Ülkedeki iç karışıklık nedeniyle binlerce kişi komşu ülkelere sığınmaya devam ediyor. 30 binden fazla Orta Afrikalı'nın tercih ettiği yerlerin başında ise Demokratik Kongo Cumhuriyeti geliyor.
I think it's very important to underline that a country like Democratic Republic of Congo, that has so many tragic problems, probably one of the worst, if not the worst, humanitarian tragedy in the world.
Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde de şartlar çok kötü. Belki de dünyadaki en korkunç insanlık trajedisi yaşanıyor. Şimdi uluslararası toplumu Demokratik Kongo Cumhuriyeti ve Orta Afrika Cumhuriyeti halklarıyla cömert bir dayanışmaya çağırmanın tam zamanı.
450,000 Congolese refugees abroad, 2.6
Ubangi Nehri'nin kuzeyinde de Birleşmiş Milletler'in yardımıyla yeni bir kamp açılması bekleniyor. Kampın kapasitesinin ilk etapta 10.000 kişi olması planlanıyor. Demokratik Kongo Cumhuriyeti, Orta Afrikalı mültecileri ağırlıyor. Ancak ülkenin durumu da komşusu gibi pek iç açıcı değil. Zira iç çatışmalardan dolayı yaklaşık 450 bin Kongolu mülteci konumunda bulunuyor. Demokratik Kongolu mültecilerse Uganda'ya kaçmayı tercih ediyor. Birleşmiş Milletler Kongo'ya kaçan mültecilere yardım ettiği gibi Kongo Cumhuriyeti'nden Uganda'ya kaçan mülteciler için de yeni bir kamp açmaya hazırlanıyor. Ülkenin batısında yer alacak kampın şimdilik 30 bin kişilik kapasitesi var. Hem yerel hem de uluslararası kuruluşlardan destek alarak işleyen kampın sorunları çok. Açlık ve salgın hastalıkların yanı sıra mülteciler temel ihtiyaçlarını bile karşılamakta zorluk çekiyor.
Evet, Afrika'daki mülteci dramı devam ederken elbette Orta Doğu'da da yeni bir mülteci dalgası yaşanıyor. Suriye özellikle ön planda. Ülkedeki iç savaştan kaçanlar komşu ülkelere sığınıyorlar. İşte o ülkelerden biri de Lübnan. Ancak ekonomisi zor durumda olan ülke göçmenlere daha iyi koşullar sağlayabilmek için uluslararası örgütlerin yardımlarına ihtiyaç duyuyor.
Lübnan'da mülteci dramı artıyor. Gerek komşusu Suriye'de yaşanan iç savaş, gerekse iç karışıklıktan dolayı yerlerini değiştirmek zorunda kalanlar ülkedeki kamplara akın etmeyi sürdürüyor. Ülkede resmi rakamlara göre 400 bin mülteci bulunuyor. Ancak bölgeden gelen haberler bu sayının 1 milyonun üzerinde olduğu yönünde. Mültecilerin Lübnan'daki başlıca adresi bugüne kadar ülkenin güneyindeki Sayda kampıydı. Bugünlerde Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği yardımıyla Güney Lübnan'ın Sur kentinde bir kamp daha açıldı. Sur kampı Sayda'dan daha büyük olarak tasarlandı. Bu yıl içinde ülkedeki mülteci sayısının iki katına çıkması bekleniyor. Ancak kampın işleyişi için yeterli parayı bulmak zor.
To do more and more.
Daha az kaynakla daha çok şey başarmamızı bekliyorlar ama beklediklerini karşılamak için yeterli kaynağımız yok. Biz de yüzümüzü mültecilerin yaşadığı kentlerin idarelerine çeviriyoruz. Temel ihtiyaçlarımızın %40'ı şimdilik Birleşmiş Milletler ve sivil toplum kuruluşları tarafından karşılanıyor. Ancak bunlar yeterli değil, halen zorluklarla mücadele ediyoruz.
UNHCR and our other UN partners and our
Lübnan'a bugüne kadar sadece Birleşmiş Milletler'den Suriyeli mülteciler için 400 milyon doların üzerinde yardım yapıldı. Ancak bu meblağın artmaması durumunda mültecileri nasıl bir geleceğin beklediği kaygı yaratıyor.